Hey, merhaba. Kanala abone değil misin? Çabuk abone ol. Yoksa oraya gelirim ve sana uçarım. Hey, o kim? Birisi geliyor. Ne? Sen nasıl geri buraya geldin? Merhaba. Beni tanıyor musun? Ben çok büyük bir iş adamıyım. Ben Kemal Atatürk'üm. He? Sen o musun? Sen bu devire nasıl geldin? Gelirim. Ben çok özel güçlere sahibim. Ben çok büyük bir adamım. He? Mustafa Kemal Atatürk değilsin sen. Sen hilecisin. Sen nasıl geldin buraya? He? <laughs> Herkesin iyi olabileceğini mi düşündün? Hı. A, a, a. Herkese güvenmemelisin. Yoksa sonun böyle olur. Sakın kimseye güvenme. Ve ailene sor. Eğer bu çocuk ailesine sorsaydı böyle olmayacaktı. Ama sormadığı için hırsızlar onu... Abi, aa! Hırsızlar onu kaçırdı. Neyse, diğer parta geçelim. Bakalım çocuk ailesine söyleseydi ne olurdu? He, sen nasıl oraya geldin? Ben gelirim. Ben çok büyük bir iş adamıyım. Sen Kemal Atatürk değilsin. Sen sahtesin. <laughs> Herkese güvenebileceğini... Anne! Anne kurtar beni! Hey gel buraya. Gel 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 gel. Hey sen ne yapıyorsun bakayım benim çocuğuma? Abla özür dilerim abla. Abla ben vallahi bir şey yapmak istemedim. Abla. A, a, abla. Abla. Bir daha sakın çocuğuma bulaşma. Tamam mı? Çocuğumu sakın bir daha elleme. Yoksa görürsün sen. Evet, gördünüz. Ailemden izin aldım ve hiç kimse bana bir şey yapamadı. Ama eğer ailemden izin almasaydım...
Neyse orayı konuşmayalım. Neyse. Şimdi yürürken yolda bir yabancıyla karşılaştınız ve ne yapardınız? Yanlış olan şey ve yanlış olmayan şeyleri yapacağız. Geçelim. Kolum acı. Neyse. La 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 la. Hey merhaba çocuk, şeker ister misin? Hayır. Şeker ister misin? Hayır. Ama tadı çok güzel. Kesinlikle almalısın bence. Hayır, anneme sormayayım. Yok ya, sormana gerek yok. Bence hemen sen şekeri al. Baksana çok güzel. Tamam bay alayım. <sighs> İş işin işin çalabileyim. <laughs> Evet arkadaşlar, gördünüz. O çocuk şekeri aldı ve ne olduğunu gördünüz. Kaçırıldı o çocuk. Şimdi de annesine soran çocuğu yapalım bakalım. Disco, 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 disco. Woo, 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 woo. Dıkış, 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 dıkış. Woo, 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 woo. Neyse geçelim ya. Biz ne yapıyoruz? La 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 la. Hey çocuk, şeker ister misin? Hayır. Şeker ister misin? Hayır. Ama niye? Şekerlerim çok güzel. Şekerlerimden kesinlikle almalısın. Hayır, ben şekerlerden istemiyorum. Sana almalısın dedim. Anne! Bu çocuk, bu adam beni şekerlerini almaya zorluyor. Sen kimsin benim çocuğuma yan bakıyorsun? Abi! Gördünüz arkadaşlar, anneme söyledim ve oraya konuşmayalım. Abi özür. <laughs> Bir tane ben buydum arkadaşlar. Neyse sıkıntı olmaz. Şimdi eğlence vakti o zaman. Gerçek Kemal Atatürk'ü çağıralım. They like this the birthday. Disco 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 disco. Çok boş yaptık. Bu arada elim nasıl? Çok güzel bir elim var. Yazabiliyorum. Sizi yazayım mı? Evet, sizi yazacağım.
Yazamıyorum. Neyse. Neyse ya, biz ne yapıyoruz? Şimdi diğer bölümde ne yapmamızı istiyorsanız yazın. Ve bu çocuklar içindir. Haberiniz olsun. Büyükler herhalde böyle şeyler izlemez. Yani izleyenler varsa da normal. Ama bu çocuklar için yapılmıştır. Bye.